Merhaba arkadaşlar, bu videoda kombinasyondan bahsedeceğiz. N, R eleman doğal sayı olmak üzere N, R'den büyük eşit olsun. N elemanlı bir kümenin R elemanlı alt küme sayısına alt küme sayısına N'in R'li kombinasyonu denir. C N R ile veya veya şu şekilde gösterilir. Nasıl açıyoruz bunu? Hesaplamasını nasıl yapıyoruz? Yani N'in R'li kombinasyonu. Bunu açarken ne yapıyoruz? Üst tarafımız n faktöriyel, aşağısı n eksi r faktöriyel çarpı r faktöriyel ile hesaplanır. Pratik olarak onu da şöyle yazalım. N'yi R kadar aç, R kadar aç, R faktöriyele böl. Mesela işte altının üçlü kombinasyonu altıyı altıyı üç defa aç. Şunu sileyim. altıyı üç defa aç. üç faktöriyele böl. Buradan da şunlar birbirini götürmüş olur. Geriye yirmi kalmış olur. Kombinasyon dediğimiz arkadaşlar, elimizde bir takım nesneler var ve biz bu nesnelerin işte farklı şartlar altında bizden artık hangileri isteniyorsa bu şartlar altında farklı farklı alt kümelerini bulmaya çalışacağız. Permütasyonda sıralıyorduk, sıralama yapıyorduk. Nesnelerin yer değiştirmesi önemliydi. Burada ise farklı farklı alt kümeler oluşturduğumuz için küme içinde elemanların yer değiştirmesinin bir önemi olmadığı için sıralama burada önemsiz. Sadece seçeceğiz ve bırakacağız. Özellik olarak bakalım neler var. Şöyle özellikleri diyelim.
Öyle çok fazla özelliği olan bir konu değil. üç beş tane var ve bazıları zaten hiç karşımıza çıkmıyor. İlk olarak n'in sıfırlı kombinasyonu. N'in sıfırlı kombinasyonu birdir. Bu aslında şu demektir. N elemanlı bir kümenin sıfır elemanlı alt küme sayısı. Bu da boş kümedir. Boş küme her kümenin alt kümesidir ve bir tane vardır. Bunu şöyle yazalım. Boş küme. Yine n'in n'li kombinasyonu, bu da bire eşittir. Bu da nedir? N elemanlı bir kümenin n elemanlı alt küme sayısı, yani kümenin kendisidir. Kümenin kendisi. Bunların her birisini genellersem işte n'in sıfırlı sıfır elemanlı alt kümesi, n'in bir elemanlı alt kümesi, n'in iki elemanlı alt kümesi bu şekilde. Bunların her birisini alırsam n'in n elemanlı alt kümesi. E burada bütün, bütün alt kümelerin toplamını bulmuş olurum. Bu da iki üzeri n şeklinde hesaplanıyordu. Karşımıza çok çıkan bir şey değil ama bunların karelerinin toplamını isterse bizden, yani n'in sıfırlı kombinasyonunun karesi, n'in birli kombinasyonunun karesi, n'in ikili kombinasyonunun karesi bu şekilde. N'in n'li kombinasyonunun karesi, iki n'in n'li kombinasyonu şeklinde hesaplanır. N'in r'li kombinasyonu ile n'in r artı birli kombinasyonunu toplarsak n artı birin r artı birli kombinasyonunu bulmuş oluruz ve bu karşımıza yine oldukça çıkan bir özellik. N'in r'li kombinasyonunu n bölü r çarpı n eksi birin r eksi birli kombinasyonu şeklinde yazabiliriz. Karşımıza çok çıkmasa da şöyle bir iki özellik daha vereyim. R'nin sıfırlı kombinasyonu, R artı birin birli kombinasyonu, R artı ikinin ikili kombinasyonu bu şekilde. Bu şekilde. R artı, işte buradan neye kadar geleyim? N'e kadar geleyim. R artı N'in n'li kombinasyonuna kadar geleyim. İşte R'nin sıfırlısından başladım. Hem üst tarafımız birer birer artıyor. N'e kadar geldi. Alt tarafımız da birer birer artıyor. N'e kadar geldi. Bu ifadeyi de bu ifadeyi de şöyle hesaplayacağız. R artı N artı birin n'li kombinasyonu ile hesaplayacağız.
Yine karşımıza çok fazla çıkmayan özelliklerden bir tanesi. R'nin R'li kombinasyonu artı R artı birin R'li kombinasyonu artı R artı ikinin R'li kombinasyonu artı bu şekilde. Bu sefer ne oluyor? Alt taraf sabit kalıyor. Üst taraf birer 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 artıyor. Herhangi bir sayıya kadar kafamıza kadar böyle kafamıza göre karar vereceğimiz bir sayıya kadar geliyoruz. İşte ne olsun? N olsun. N'in R'li kombinasyonuna kadar geldik ve bunların her birisinin toplamı N artı birin R artı birli kombinasyonu ile hesaplanır. Özdeş cisimlerin dağıtılmasından bahsedeyim şurada da. Özdeş cisimlerin dağıtılması. N tane N tane özdeş cismin tamamının R kişiye R kişiye dağıtılması. N artı R eksi birin R eksi birli kombinasyonu ile ile hesaplanır. Mesela altı özdeş, altı tane özdeş oyuncağın dört kişiye dağıtılması diyelim. altı artı dört eksi bir, dört eksi bir. Bu şekilde hemen yerine yazacağım. Üst taraftan ne gelecek? dokuz, aşağıdan gelecek üç. dokuzun üçlü kombinasyonu ile hesaplanır. Kombinasyonda permütasyon gibi soru çeşidi oldukça fazla olan bir konudur. Yine soru çözdükçe, soru çözdükçe yavaş yavaş oturacak. O yüzden bol bol soru çözmeye çalışacağız arkadaşlar. Bu videodan bu kadar diyelim. Bir sonraki videoda kombinasyonla alakalı sorular çözelim. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.